Siirt Valisi Osman Hacıbektaşoğlu, Şirvan'ın bazı köylerinde incelemelerde bulundu. Vatandaşlarla görüştü ve sorunlarını yerinde gördü. Okulları ve jandarma karakollarını ziyaret etti. Öğretmen, öğrenci ve Mehmetçiklerle görüştü. İnceleme yapılan köy yollarının kalitesinin yükseltilmesi için ilk adım atıldı. Vali Hacıbektaşoğlu beraberinde İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Uğur Ertekin ve il merkezinden ona yakın kamu kurum müdürü Şirvan Kaymakamı Recep Hasar, Belediye Başkanı Necat Cellek ve ilçe kurum müdürleri ile birlikte Şirvan ilçesinin Oya, Kayahisar, Kesmetaş, Cevizlik ve Nallıkaya köyleri ile bunlara bağlı bazı mezraları ziyaret etti. Köylülerle bir süre görüşen Vali Hacıbektaşoğlu kendisine iletilen sorunların çözümü için yetkililere talimat verdi. Bu köy yollarının kalitesinin yükseltilmesi için uygun bir yerde konkesör şantiyesinin kurulması ve çalışmaların başlamasına karar verildi.
Nasılsın abi? İyi misin? Allah iyilik sağlık versin. Merhaba dayı. Nasılsın? İyi misin? Dayıcım merhaba. İyi misiniz? Merhaba ablacığım. Merhaba, hoş bulduk. Ramazanınız mübarek olsun. Hayırlı olsun, mübarek olsun. Çok güzel kar yağdı. Ya, karlar erimedi yani.
Bu sene milletin keyfi yerindedir.
İnşallah. İnşallah.
Bekliyoruz inşallah.
otuzu tahmin ediyorum. Zaten e, yirmiye yakın uzmanımız var. yedi sekiz tane Şirvan'da, bir grup daha Siirt'te.
Çok.
Evet, burada kurucu olup da gidip uzman çavuş oldular.
Aa, çok.
Yolda kayma yok. Dağ kaydığı için amcanın evi de tam yolun dibinde sayılır. Biz amcayı tahliye ettik. Buraya yerleştirdik. Burada da zaten öğretmen evimiz vardı.
Ha, sen tahliye ev buraya mı taşıdın?
Evet evet burayı tahliye ettik. Lojmana.
Eve gidiyoruz.
O, o mezra da bize bağlı.
Hangi mezra?
O karşımızdaki yerler e, Hizan'a bağlı.
Hizan'ın.
Şurası Hizan mı?
Hizan'a bağlı.
Orası Hizan Sayın Valim.
He.
Şu bizim.
O zaman çok yakın muhtar.
Evet. Bu Karbastı'ya mı bağlı bura?
Ha, çok yakın.
Yok. E, bu
Vali Hacıbektaşoğlu ziyaret ettiği köylerde bulunan okulları ziyaret ederek öğretmen ve öğrencilerle görüştü. Çalışmalar ve yapılacak eğitim yatırımları hakkında bilgi aldı.
İnşallah. Peki başarılar diliyorum yavrum sizlere. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.
Gözler maşallah senin.
Efendim?
Gözler maşallah.
Maşallah hepsi.
İlahi söylemesin sekizlerinizi inşallah. Gözler
Tamam.
Teşekkür ederim.
İyi mi? Hadi bakalım.
Yüz almış hocam.
Yüz çok vardır ya. Ama bilmiyorlardır. Biliyorlar mıdır acaba? Tamam. Yüz alan var mı? <laughs> Yakın doksan, doksan beş. doksan.
Diye sorar bana.
Beklenti de önemliydi yani.
Ee, yani öyle yüksek ya da alçak değil. Kaç alacağını da bileceksin yani.
<laughs> Evet. Nasılsınız çocuklar? Senin ismin ne yavrum?
İsmail.
İsmail. Nasıl gidiyor İsmail?
İyi.
Muhammed sen kaç?
Çatısı nasıl?
Nasıl?
Nerede çoktandır gitmiyoruz ki. Bitti efendim. Valla bunun bir şey bitti.
Evet.
Aslında bir uğramak lazım
Nasılsınız bakayım çocuklar? Senin ismin ne?
Çok oldu.
Nesin? Nasıl geçti? İyi hadi bakalım. Güzel. Evet, devam et Ömer Faruk dinliyoruz. Valla çok keyifli bir yerde gelmişiz. Evet.
Akdeniz foku denizlerdeki kirlenme ve avlanma gibi etkiler nedeniyle tehlike altındaki bir türdür.
Akdeniz foku. Biraz önce görmüştük resimlerde. Acaba var mıydı yok muydu?
Vardır.
Evet, doğru. İkinci, diğerine devam edelim.
Asya fili ve Hazar kaplanı ülkemizde nesli tükenmiş olan canlı türleridir.
Evet, bunu da konuşmuştuk.
Sana hepsi iyi gidiyor.
Ne yapıyorsunuz bakayım ya? Siz ne yapıyorsunuz?
Boyama.
Boyama, senin ismin ne?
Yunus Emre Sungur.
Ne?
Yunus Emre Sungur.
Yunus Emre Sungur. Senin ismin ne? Sen yoksa buraya yapıştın mı kağıda? Yunus Emre'nin arkadaşı. Tamam Engin. Boya bakayım. Engin, sen de çok güzel boyuyorsun.
Vali Hacıbektaşoğlu köy çocuklarına oyuncaklar da dağıttı. Cevizlik ve Nallıkaya jandarma karakollarını ziyaret eden Vali Hacıbektaşoğlu burada yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Allah'a emanet olun. Allah kaza bela vermesin arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Allah'a emanet olun.
Güvenlik noktalarında ziyaret eden Vali Hacıbektaşoğlu, buralarda nöbet tutan Mehmetçik ve güvenlik korucuları ile bir süre sohbet etti. Valinin inceleme ziyareti Nallıkaya Köyü İlkokulu'nda köylülerle birlikte yapılan iftarla sona erdi. İncelemelerin ardından bir açıklama yapan Vali Hacıbektaşoğlu ziyaretlerini değerlendirdi. Vali Hacıbektaşoğlu şu ifadelere yer verdi.
Bütün arkadaşlarımız Şirvan köylerini ziyaret için e, çıktık. E, Oya Köyü, Kesmetaş Köyü, e, yine şu anda Nallıkaya Köyü'ndeyiz. Güzergahtaki diğer köylerimize, mezralarımıza uğradık. E, burada köylülerimizle hasbihal ettik. Onların halini hatırını sorduk. Köylerimizdeki ihtiyaçları, eksiklikleri muhtarlarımızdan, köylülerimizden, kendilerinden dinledik. Kendi gözümü, gözümüzle, gözlerimizle gördük. Ee, şimdi de geldik Nallıkaya köyünde bütün köylülerimiz hep beraber arkadaşlarımız iftar açacağız. Ee, orucumuzu açacağız. Ee, ben e, çok teşekkür ederim. Bize bugün e, bütün muhtarlarımıza, köylülerimize, ev sahipliği yapan arkadaşlarımıza, bir de burada e, çalışan öğretmenlerimiz, okullarımız, karakol personelimiz, yine e, bizim tabii e, Oya e, Cevizlik güzergahı, Oya güzergahı e, karayolu açısından, köy yolları açısından en sıkıntılı mıntıkalarımızdan bir tanesi. E, bütün ekiplerimiz kış boyu buraları açık tuttular. Onları da yerinde görmüş olduk. O arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Gerek karayolları, gerek özel idare ekiplerimiz, e, jandarmamız, yine yüz on iki sağlık ekiplerimiz, acil kurtarma ekiplerimiz, hepsine çok teşekkür ediyoruz.